Hocam.
Şimdi tabii bu özet güzel ama burada en önemli nokta şurası. bin dokuz yüz yetmiş üç Yom Kippur, gene altı Ekim yedi Ekim, yani gene aynı tarihsel olarak gene aynı e, bir dini bayram üzerinde yapılan Arap ülkelerinin koordine olarak altmış yedideki başarısızlıklarından aldıkları dersle çok ciddi bir e, taarruz başlatıyorlar.
Aha. Evet.
Baskın şeklinde İsrail Sina'yı bırakmak zorunda. Biraz önceki şu haritayı açabilirsek veya şuradan da, ama buradan da anlatabiliriz ama bu küçük küçük mü kalır acaba?
Tabii tabii onu da verelim. Olur, olur hocam, bu küçük. Biraz önceki haritayı da Kadir verebiliriz.
Biraz önceki haritayı verelim. Şimdi başlayalım.
Buradan başlayalım hocam, oraya geçeriz.
Şöyle Sina tarafı, ha, başlayalım.
Hah, buyurun. Buyurun.
Şimdi Sina tarafını bırakıyor. Yani İsrail burada Sina e, bu Süveyş'in kanalının olduğu yerdeki Sina'ya kadar gitmiş olan e, altmış yedi savaşındaki e, ben yetmiş üçte gerileyip orayı bırakıyor. Hatta bir alan Golan Tepelerini bile, altmış yedi Golan Tepelerini de geçiyor. Oradan da geri adım atmak gibi bir durum varken son dakika Sina'ya bırakıp oraya yükleniyor, orayı kurtarıyor. Golan Tepeleri önemli iki sebepten dolayı İsrail açısından, Suriye açısından da önemli. Bizim açımızdan da önemli aslında. Bunu kimse fark çok üstüne durmuyor. Golan Tepeleri zamanında Osmanlı'nın Türkleri yerleştirdiği, Türkmenleri yerleştirdiği haç yolu veya orası sahilden yukarı çıkan hakim arazi olduğu için, stratejik askeri konum olduğu için yerleştirdiği yer. Dolayısıyla oradaki Türkler sürgüne gitmiş oluyor. Bunu pek kimse gündeme getirmiyor. Bu eksik bir durum. Aynı zamanda o Golan Tepeleri, Golan Tepelerindeki bir başka hususta su rezervi. Dolayısıyla İsrail hem hakim arazi olması hem su rezervi olması sebebiyle oraları tutmaya çalışıyor. Sina'yı bırakıyor. Şimdi e, bakın siz konuşmanın başında ne, ne dediniz? Siz derken sizi söylemiyorum. Genel olarak Filistin sorunu.
Hı hı.
Filistin, yani öyle hep öyle yazılıyor. Yani bütün dünyada gidin yabancı bütün e, ciddi e, değerlendirme, akademik çalışmalara bakın.
Tabii.
Filistin sorunu. Şimdi eğer bir şeyi ben bakıp da Filistin'i burada sorun olarak görüyorsam burada aslında başından itibaren bir sıkıntı var demektir. Ben bunu çözmek derken yani barış, iki devletli falan değil. Yani Filistin'i buradan sorun bu. Hani gönderin anlamı çıkar. Kelimeler çok önemlidir. Yani siz inşacı yaklaşımda
İsrail-Filistin meselesi desek?
belki olabilir ama hiç, genellikle akademik yazılımlarda İslam, İs, İs, İsrail-Filistin meselesi de genellikle çıkmıyor. Öyle bile olsa o da çok bence uygun bir tabir değil. Yani dil ediniminde, söz ediniminde zaten baştan bir kere farklı bir cümle var. Şimdi burada altmış yedi, biraz önce Ali Bey de benzer bir ifade, altmış yedi sınırlarına dönme yeteneğini kazanmak isteniyor anlaşmalarla. İsrail bunu da kabul etmiyor.
Yani yetmiş üçteki yenilgisinin, yenilgiye yakın bir muharebeden sonra tekrar kendini toparlıyor. Bakın seksene kadar, yetmiş sekiz seksene kadar sürekli olarak o savaşta, yetmiş üç savaşta kaybettiği tank, top, piyade ne varsa işte onları tamamlayıp askeri konularda ordusunu toparlamaya çalışıyor. Bu arada da işte meşhur şu Camp David süreci öncesinde e, görüşmeler yapıyor Enver Sedat.
Evet.
Enver Sedat'ın e, Rusya yanlısı gibi e, geliyor. Fakat olmadı. Hemen e, Amerika Birleşik Devletleri daha yakın oldu ve İsrail'le görüşmelerde bulunacağı bölümü ortaya çıkıyor. Ne zamandan itibaren? yetmiş dört yetmiş beş sürekli olarak Henry Kissinger tarafından bir mekik diplomasisi uygulanıyor. Ve e, Enver Sedat, e, Jimmy Carter'ın e, bulunduğu bölge, Camp David dediği Amerika Birleşik Devletleri'nin Washington'da bir yer.
Evet, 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 bir yer.
Ama seyircilerimiz için bir kere daha hatırlatalım. yetmiş sekizde en son, e, o da Eylül ayı diye hatırlıyorum yanlış hatırlamıyorsam, e, anlaşmaya şey. Yani Arap e, dünyası İsrail'i savaşarak bu bölgeden atma konseptinden ilk çıkan halka Mısır.
Peki.
Bu önemli.
Bir not ekleyebilir miyim?
Peki, tabii.
Ek olsun diye bin dokuz yüz yetmiş üç Savaşı'nın Enver Sadat komutanlığında yürütülmüştü zaten.
Evet. Ama
Ondan sonra aldılar şeyi, barışı da sağlattılar.
evet. Evet. Barış derken tabii ki buradaki barış tekrar altmış yedi sınırına dönmeyecek şekilde barış, Enver Sedat bu anlaşmayı imzaladıktan sonra daha önce Suriye ile bir ülke gibi olan, bir bütün olan e, kırılganlık başlıyor.
Hı hı.
Sonra nereye geliyoruz? iki bin on dokuzdaki bu Abraham e, dedik de İbrahim anlaşmalarına geliyoruz. İbrahim Anlaşması en fazla Birleşik Arap Emirlikleri ve Bahreyn'le, diğerlerinde de anlaşma var ama anlaşmanın madde hepsinin birbirinden farklı. Mesela o iki ülkede Trump e, gözlemci, e, birinde e, şey e, İsrail Başbakanı, ötekinde de e, her iki ülkenin de Dışişleri Bakanları imzalıyor.
Evet.
Bu ne demek? Bu şu demek. Şimdi burada Mısır çıktı halkadan. Suriye iki bin on birden sonra bu hani İsrail'e karşı oluşturabilecek koalisyon gücü diyeceğiniz bölgeden çıktı. Para destekçisi olan, fiilen katılmayan Katar hariç Körfez ülkeleri çıktı. Irak e, iki bin birde çıktı. E, geriye Suudi Arabistan bu G yirmide şu anda at, imzayı atacak da aslında hani şu anda böyle o G yirmideki işte tren yolu geçecek, hani yeni Delhi'den çıkacak, oradan Birleşik Arap Emirlikleri'ne inecek, tren yoluna geçecek. E, nereye gelecek? Suriye, Ürdün üzerinden düzeltiyorum. E, İsrail'in limanına gelecek. O da yani şu anda Filistin e, dedikleri e, coğrafyada Filistin'e destek olacak hangi Arap ülkesi var?
Hiç, hiçbir Arap ülkesi yok.
Hiç, hiçbir Arap ülkesi kalmamış.
Tamam.
Dolayısıyla eskisi gibi değil yani. Durum farklı.
Değil. Doğru. Şimdi aslında bunu verdik. Merak edilen şey şu. E, Mete Hocama da biraz sonra onu soracağım. Şimdi deniliyor ki Filistin nasıl sınırı geçti? Bu sızmalar nasıl gerçekleşti? Biz bugün bu meseleyi konuşuyoruz.
E, o grafiğimizle verelim. Çok detaylandırmayacağız ama temel mesele bu aslında. E, yavaş yavaş geçelim mi hocam?
İki tane bu konuda sorduğunuz soruda iki tane teorim var benim.
Ha. Tamam. Tamam. Çok kısa alayım sonra Mete hocama gideceğim çünkü ayrılacak aramızda.
Birinci, tamam. Birinci teori, İsrail Güvenlik Kuvvetleri e, hudut namustur. Bizim Türk bakış açısıyla. Onlar bu işi önemsemediler. Dediler ki bu hasım e, bu kadar kuvvetli bir taarruzda, saldırıda bulunamaz. Bulunsa bulunsa işte iki üç yer ateş eder, biz de altından geliriz. Bu birinci teori. İkinci teorim, bu bir, bakın teori diyorum, özellikle yüzde yüz demiyorum.
Yani düşmanını küçümsedi mi rakibini? Öyle mi diyoruz hocam? Tamam. Tamam.
Bunu zamanla anlayacağız. Yani ikinci teorim kuvvetleniyor gibi. İlk gün ben bunu söylemiştim. İkinci teori, e, buradaki istihbarat, hep Mossad deniyor televizyonlarda. Mossad bu işe girmez. Yani girmez derken Mossad'ın alanı değil. Üç istihbarat teşkilatı var. E, Mossad, Aman, Şimpet. Şimdi bu özellikle Aman ve Şimpet askeri istihbarat gibi. Aman özellikle askeri istihbarat ama Şimpet de aynı şekilde. Biri İçişleri, biri daha doğrusu bu Amerika'nın, evet Amerika'nın F B I gibi ama daha askeri e, Şimpet.
İç istihbarat, dış istihbarat gibi. F B I, C I A gibi. Evet.
Aman da tamamen e, askeri istihbarat. Özellikle Gaza şeridi, Gazze şeridi ve e, bu e, Batı Şeria'daki hakimiyet Mossad'dan çok e, bu dediğim iki örgüttedir.
Aha.
Ve öyle bir şeydir ki bu. Amman'ın kurduğu sistemde karar vereceği, yani Başbakan Netanyahu'nun direkt ekranına, telefonuna saldırı ile ilgili bilgiler olması gereken, ne zaman olacağı, kimlerin yapacağı, kaç kişi kuvvet olduğu anında ekrana düşer. Yani şöyle bir şey yoktur. Oradakiler randevu alıp gelip görüşüp efendim burada bir saldırı olma şeyi var. Öyle bir şey demezler. O kadar nettir.
Mesela hocam Mısır on gün önce bir istihbarat paylaşmış. Böyle bir saldırı olabileceğine ilişkin ama çok da İsrail sanıyoruz kale almamış.
İşte bunu Pearl, Pearl, Pearl Harbor baskını diyoruz buna.
Böyle bir istihbari bilgiyi.
Bazıları on bir Eylül'e benzeştiriyor. Pearl Harbor baskınında da Japonların saldırıcı istihbaratı var.
Evet.
Fakat oradaki birliğe geçilmiyor.
Yani Filistin kendi mevcudiyetiyle böyle bir baskını yapıp tüm bu aşamaları geçebilecek güce, kabiliyete sahip mi?
Niye?
Bir kısa cevap alacağım.
O, o ayrı. Belki
Ama bu, bu önemli. Bu, bunu, bu ne?
Evet, bunu konuşmak lazım.
sahip değil, normal şartlarda istihbarat sistemi çalışsa, çalıştırmamanın amacı ne olabilir?
Ha.
İkinci teori dedim ya.
Aha.
Şimdi bu hani çeşitli dünya basına yansıyan çeşitli saldırı, havalimanında yerde yatan insanlar çok büyük tehdit altında olup acaba Gazze şeridini komple işgal etmek ve hemen ilerisindeki deniz yet, bakın şuranın ilerisi, şunu söyleyeyim bitireyim.
Tamam.
Mehmet Hanım'ın şey, şunun hemen ilerisindeki coğrafyada çok ciddi, biraz daha da bu taraf Kıbrıs'a doğru geldiğinizde alanda hidrokarbon yatakları, doğal gaz ve petrol yatakları var. Acaba bu Gazze şeridi bunların e, tamamen bu denklem çıkması mı? İkinci teorinin destekliyorlar. Ve Yeni Delhi'den gelen, ta Ürdün'den geçen falan filan yol var ya, hemen yukarıdaki e, İsrail limanlarına geçiyor. Bu limanların güvenliği için mi? Şimdi bunun olup olmadığı, bu iki teorinin hangisinin olduğunu Yakın zamanda anlayacağız. Eğer Gazze şeridi komple işgal edilme gibi bir şey olursa bu ikinci teorim e, uygulamaya geçmiş olacak.
Peki.
Eğer yok bu hani anlaşma olur bilmem ne olursa o zaman baskına yakalandılar, yeterli tedbir almadılar olacak.
Ha, şimdi.